Bin bir türlü komplo teorisine sahne olan geleneksel medyadan aradığını bulamayanlara can simidi gibi yetişen sosyal medya vaadini yerine getirdi, herkese söz hakkı verdi. Ama ne hikmetse gündemi hala geleneksel mecralar belirliyor. Hatta hiç olmadığı kadar etkili olduklarını bile söyleyebiliriz. Bu gece konuklarım Okan Bayülgen ve Oğuzhan Uğur ve sizlerle birlikte elbette sesini duyuran kaynakların çoğalmasının çok sesliliği sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor. Bedia'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde 50 eyalet dolaşarak benim için uygun bulduğu hediyeyi değil masamda her program yanımda taşıyacağım.
Başlı başına manipülasyon.
Bir olay sosyal medyada bir anda büyük bir dalga yaratıyor ama inanın 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika her neyse 3 vakte kadar mutlaka onun sigortaları devreye girmeye başlıyor.
Galeyana gelmek için Twitter'a ihtiyacımız yok. Yani 2 Temmuz 92'ye 93'e baktığımız zaman zaten hiç Twitter olmadan da insanların galeyana gelişini ve neler yaşatabileceğini bu ülkeye, bu ülkenin aydınlarına ya da insanlarına neler yaşatabileceğini de görüyoruz zaten.
Hı hı. Cebinize 1000-2000 lira para koysanız milyon tane takipçi elde edebiliyorsunuz. Satın alıyorsunuz köle pazarından kelle alır gibi ve bu insanlara istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. İnternet seçmende algı yaratmak ve sonuçları etkilemek adına yeterli bir mecra mı?
Proje manipülasyonu.
Rüştünü ispat etti mi?
Ya, anket bazında çok sağlıksız olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ama etki bazında evet, bence etkiliyor.
İlk aklıma sevimli bir şey geldi. Midilli olabilirdim herhalde.
Erkek aslan olmak isterdim. Hiçbir şey yapmıyor çünkü.
Dünya manipülasyon tarihinin en başarılı operasyonu Flash TV yaşlandırma tekniği.
Ya biz toplum olarak neysek sosyal medya olarak da oyuz. Biz geleneksel medya olarak neysek sosyal medya olarak da oyuz.
Ve sosyal medya başladı efendim. Stüdyomuzda iki konuk anons ettim. Demin kameralarda bir konu görüyorsunuz. Oğuzhan Uğur bizimle ama Okan Bayülgen trafikte sizinle stüdyomuza ulaşmaya çalışıyor. Birkaç dakika sonra aramızda olacak. Biz de yayına dahil edeceğiz. Bu hatırlatmayı başta yapmış olalım. Ve ben her hafta olduğu gibi program başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmaları yapmak istiyorum. Bize nasıl ulaşabilirsiniz ve bizimle nasıl iletişim kurabilirsiniz? Onlara bakalım.
Konuklarımızla ilgili programımız süresince yayınladığımız videolarla ilgili detaylı bilgileri Facebook sayfamızda bulabilirsiniz. Adresimiz facebook.com/sosyalmedyatv, aşağıda da okuduğunuz gibi. Twitter üstünden konuklarımıza soru ve yorumlarınızı ulaştırabilirsiniz. Bunun için de kullanabileceğiniz iki seçeneğiniz var. Twitter.com/sosyalmedyatv, Twitter.com/mserdark. O da kişisel hesabım. Her ikisi de önümde açık. Elimden geldiğince, zamanımız ve muhabbetin akışı el verdiğince konuklarımıza ulaştırmaya, yönlendirmeye çalışacağım. Tabii ki yine en başta en çok gelen eleştiri olduğundan dolayı bir hatırlatmış olayım. Hepsini yansıtmamız elbette mümkün olmuyor. Ama elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Her hafta olduğu gibi programımızın kamera önünü televizyondan izlerken kamera arkasında neler olduğunu merak ediyorsanız şu an ekranlarınızda karşınızda olan sosyal medya programının reji masasını internetten takip edebilirsiniz. Bunun için Facebook sayfamızda yer alan adrese tıklamanız yeterli. Böylece rejide neler yaşanıyor, benim kulaklığıma neler söyleniyor, bunlara da şahit olma fırsatınız var. Bazen orası buradan daha da keyifli hale gelebiliyor. Program süresince biz Instagram ve benzeri hesaplarımız üstünden de stüdyoda neler yaşandığını sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Bir diğer hatırlatma, bu haftaki etiketimiz, hashtagimiz ya da eski konuklarımızdan Ceyhun Yılmaz'ın tabiriyle tabelamız internet yokken. İnternet yokken hayatınız nasıldı? Bununla ilgili mesajlarınızı bekliyoruz. Ben bunu anons ettim program başlamadan önce. Şimdiden yüzlerce mesaj gelmiş durumda. Onlara da elimizden geldiğince yer vermeye çalışacağız. Ve son katılımınızı beklediğimiz ayrıntı haftanın anketi. Bu hafta yine programımıza yaraşır bir anketle sizlerle beraberiz. Sorumu iletiyorum ve Oğuzhan'dan kendi cevabını bekliyorum. Hangi durumda olmak istemezdiniz? Sorumuz bu Oğuzhan. Şıklarımız şöyle. Misafirlikte tuvalete gitmek, aşık olmadığın kişiyi kendine aşık etmek, Facebook'ta tanışmak için atılan ilk mesaj, teyzenin gönderdiği yaprağın damarlı çıkması, kıyafet deneme kabininde askıda kalmış don, kavgada Feriköy'ü buraya indiririm diyen eleman.
Ben misafirlikte tuvalete gitmek.
Evet diyorsun ve şöyle söyleyeyim, büyük bir çoğunluğun içerisinde yer alıyorsun. Bu Türkiye'nin ortak fobisi olarak çıktı. Gelen 388 oyda şu ana kadar birkaç dakika içerisinde izleyicilerimizin, katılımcılarımızın %38.7'si misafirlikte tuvalete gitmeyi en istenmeyen durum ilan etmiş.
Ben de isterdim ki bu bir televizyon programı olmasın ve ben bununla ilgili bütün tespitlerimi sizinle paylaşabileyim. Ama özür diliyorum, bunları kendime saklayacağım. İkinci sırada aşık olmadığın kişiyi kendine aşık etmek yer alıyor. Facebook'taki ilk mesajı atmak ve kıyafet deneme kabininde askıda kalmış don şeklinde şıklarımız devam ediyor. Anketimiz yayında, katılımlarınızı bekliyoruz. Bunun için başvurmanız gereken adres facebook.com/sosyalmedyatv ve sanıyorum o açılıştaki unutulmaz Türk filmi kesitimizde şimdiden Facebook sayfamızda yerini almıştır diyorum. Kendime ayrılan vakti böylelikle tamamlamış bulunuyorum. Bütün hatırlatmaları yaptım. Top sizde, bu noktadan sonra aklınızda bulunsun. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Okan gelmeden Okan'ın konuşma iştahını hepimiz biliyoruz.
Evet, hemen anlatayım.
Yani ne konuşabilirsek hepimiz için kâr olacak biliyorsun. Öncelikle şunu şey yapayım. Bir yönetmensin.
Evet.
Kliplerini de kendin mi yönetiyorsun?
Hayır, Can Sarcan yönetiyor kliplerimi.
Müzik serüveni nasıl başladı?
Müzik serüveni çok değişik başladı aslında. Böyle hani kendi kendinize söylersiniz, eğlenirsiniz. Bir de biz çok klip çekiyorduk. Ben yönetmen olarak klip de çekiyordum aynı zamanda.
Aynen, onlar da YouTube'da fazlasıyla var.
Evet.
Neydi onların isimleri?
Şebermeler var.
Şebermeler. Evet. Olay yeri şebermesi, tavla şebermesi.
Şebermeler var, evet. Evet.
Nedir ben bilmiyorum şeberme. Senin uydurduğun bir şey mi?
Bizim uydurduğumuz bir şey. Bu böyle şımarıkça eğlenmek anlamına geliyor. Gülünmeyen esprilerin üzerine üzerine basıyoruz ki hani insanlar sinirleri bozulsun da gülsün. Hani çok kaliteli espriler yok yani şebermelerde ama hani adı üstünde şeberme. Hiçbir kalitesi yokmuş gibi gözükse de sinirinizi bozup güldürüyor sizi.
Hazır bir laf etmişken şu kliplerinden birine bakalım mı?
Olur.
Terbiyesizim. Hı?
Seve seve.
Terbiyesizliğin belgesini sizlerle paylaşıyoruz.
Kaç senedir yok hiç tadım, dolmuyor yerin ah be kadın. Kaç senedir hiç yok tadım, Dolmuyor yerin ah be kadın. 100 sene geçse ne olur yani, yine özleyeceğim illaki. 1000 sene geçse ne olur yani, seni özleyeceğim illaki. Ki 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 ki.
Artık ondan hayır yok sana, etrafında fazla dolaşma. Artık ondan hayır yok sana, etrafında fazla dolaşma. Dolaşsan da ne olacak yani, zerre kadar sevmiyor seni. Dolaşsan da ne olacak yani, karakterli ol uza haydi.
Ama çok özledim. Biliyorum pek karaktersizim. Kime ne özledim? Her yüzde onu arıyor gözlerim.
Ya sevgilisi aşkı olmuşsa, nişanlanmışsa ya evlenmişse.
Bana ne özledim? Anlıyorum ben terbiyesizim. Kime ne özledim? Keşke son bir kez daha görseydim.
Onca yıl geçmiş seni hatırlamaz, içindeki özlem onu bağlamaz.
Ama çok özledim.
Tek birikimin aşk acısı, öpüyor onu başkası. Tek birikimin aşk acısı, öpüyor onu başkası. Öpmeyip de ne yapacak yani, konuşturma beni ablası. Öpmeyip de ne olacak yani, söyletme beni ablası. Sı, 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 sı.
Ama çok özledim. Biliyorum pek karaktersizim. Kime ne özledim? Her yüzde onu arıyor gözlerim.
Onca yıl geçmiş seni hatırlamaz.
Sosyal medya devam ediyor. Oğuzhan Uğur'un Terbiyesizim parçasının klibini izledik. YouTube'da da epey izlenme oranına ulaşmış durumda. Biz de Facebook sayfamızdan paylaşıyoruz. Tekrar izlemek isterseniz. Şarkıların genelde hani bir arabesk tadında ama içinde fazlasıyla eğlence var.
Evet.
Genel eğilim de bu yönde mi?
Genel aynen öyle. Aslında böyle rock müzik var ama içinde tabii arabesk ezgileri çok fazla. Çünkü hani herkesin bilgisayarında bir arabesk klasörü vardır. Ben hiç dinlemiyorum arabesk deseler bile orada o klasör vardır. Biz o klasörü çıkartıp koyuyoruz yani.
Bu arada Şu anda aldığımız habere göre Okan da aramızda stüdyoda, onu yayında alabiliriz. Şu anda mikrofonları takılıyor. Tamam, mikrofonları takılıyor. Birazdan o da yerini almış olacak. İki parçanın klibi var değil mi?
Üçüncüsü dün gece girdi yayına.
Öyle mi? Ben denk gelemedim.
Evet.
Nedir onun ismi?
Soğan ekmek.
Soğan ekmek.
<laughs> Evet, soğan ekmek.
<laughs> Terbiyesizim var.
Pampa var.
Pampa var.
Pampa var ve soğan ekmek var.
Pampa'nın öyküsünü biliyor musun terim olarak?
Terim olarak yani bir internet sitesinden çıktığını biliyorum.
Hı. Yani Ekşi Sözlük de çok popülerleşti. Pardon, İnci Sözlük de çok popülerleşti.
İnci Sözlük'te, evet.
Özür dilerim. Öyküsü de şu. Kan kardeş denen bir kavram vardı.
Hı hı, evet.
Artık sokak çocuğu kavramının da kalkmasıyla beraber. Bu arada Okan buyur lütfen alalım. Hoş geldin.
Peki kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Öpecek miyiz? Kimi öpeceğim?
İstanbul hali öpüşebilirsiniz.
Nasılsınız? Evet.
Hoş geldin tekrar.
Şöyle. Ama ben yapmadım, o yaptı.
Tam şu lafı tamamlayalım, şey yapalım. Pampa'nın kökeni şu sokakta oynayan çocuklarla ortadan kalkan kan kardeşliğinden geliyor. Kan kardeşliği bir süre sonra kankaya dönüştü. Kanka Q harfleriyle yazılmaya başladı. Hani kanka.
Hı hı.
Ondan sonra o da dönüşe dönüşe Pampa'ya döndü. Bunun böyle bir enteresan hikayesi var.
Evet.
Dilin dönüşümü diyelim Okan.
Abicim tabii ben bilmiyorum yani konuyu. Siz maruz kalıyordunuz herhalde.
Pampa.
Ben bu senin programa bakıyordum fakat bu stüdyo biçimin harikulade bence.
Öyle mi?
Evet, yani sen bir yerde oturup buyuruyorsun, biz de doktor bekleme odasındaki gibi değil mi?
<laughs> Bekliyoruz.
Tabii haklısınız efendim falan diye böyle duruyor.
Mesafe mi uzak geldi?
Mesafe evet, ben biraz daha yakın severim ama sizle yakınız.
Evet.
Evet, siz de yorgun musunuz benim gibi? Gözleriniz kan çanağı gibi olmuş.
Evet, evet. Ben de çok yorgunum.
Ben de öyle uyumuyorum, bu çok uykusuzum, facia vaziyetteyim.
Neden?
İşte işler güçler falan, o işlerle uğraşıyoruz. Yani siz neden uyumuyorsunuz?
Biz de provalar, işler güçler.
Öyle mi?
Evet.
Anladım.
İki uyumayan insan, yani aslında üç uyumayan insan da ben tabii bu koltukta olma nedeniyle buranın yüklediği adrenalinle sizden daha iyi durumda. Peki Okan, sana da gelmişken madem bu konuyu da açtın, orada mı olmak keyifli, burada mı olmak keyifli?
Aslında hepimizin bir arada olmamız daha güzel. Hani Sevil Hanım'ın programına gittik ya beraber, orada bir masadayız falan.
Hı hı. Sevil Atasoy.
Ha. Şimdi orası güzel. Sonra da ben zaten hiçbir programa da gitmedim.